Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft ama köy. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Hem köyde doğduk. Hem üstümüzde eşyalar var. Manyağım ya ben. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan arkadaşlar? Toplanın. Toplanın.
Oo, bu bina çok güzel. Ben de
Var mı? Ben bu evde kalacağım. Bu ev biraz şeymiş. Lanmış. Ne oldu?
Candaş.
Ne?
Bu evi de sen yap, ben bu kısmı yapamıyorum. Çok zor.
Hangi kısmı oğlum?
Bak şu kısmı. Bir örümcek geliyor, sen yap.
Oğlum.
Sen yap.
Ya oğlum ben niye?
Bir örümcek geliyor, çok kork.
Ben bak.
Şarjı kaç? Seninki doluyor mu? 29. 29.
Kanka sadece böyle yapacaksın.
Nasıl?
Böyle yapacaksın oğlum.
Ama sen daha güzel yap. Sen benden daha iyi anlıyorsun bir de.
E kanka o zaman silmeseydin.
Böyle yapacaksın kanka bir tek. Bir tek böyle koyacaksın.
Bitti mi?
Bu kadar basit.
Bitmedi. Bitmedi değil mi?
Kanka bu kadar basit yapma.
Bu örümceği öldürünce ne oluyor?
Örümcek gözü veriyor. Ve ya örümcek gözü verir. Ya ben
Zombi.
zombi eti. Zombi eti yapar. Kanka. Arkadaşlar ben bir çakmak yapayım. Bakın çakmak. Arkadaşlar köyün bir taraflarında falan portal kalıntısı buldum. İki tane şey lazım. Obsidian arkadaşlar. Obsidian nasıl yapılıyor? Lan.
O. Baş.
Ne?
Nasıl ev yaparım? Evimi kaybettim. Allah Allah. Evim nerede? Evimi bul. Aha buldum. Wow. Abin kızmaz mı ya?
Kızmaz oğlum, kızmaz.
Çok güçlü bu burada.
Ha, ben de diyorum neden şöyle. Creeper. Gel bak.
Ben Creeper'ı öldürdüm.
Sen ağzını burnunu kırayım ya. İnek. Aa, yaktım kendimi yanlışlıkla.
Ya bende niye böyle? Bende hep yağmur.
Çünkü sen başka dünyadasın.
Hep yağmur mu yağacak böyle?
Hayır. Yatak al sen bir.
Yatak bu ya da benim. Dışarıda.
Yat.
Nasıl yatayım ben ne bileyim.
Onu tıklayacaksın sadece.
Hemen böyle. Ha, uzandım olmuyor. Yatağa uzanıyorum. Şimdi yapıyor. Yataktan çık. Buna mı basacağız? Öyle. Aa git bitti.
Tamam.
Uyandın mı?
Evet.
Oh yağmur da bitti. Oha.
Hey! Ya şimdi koyun öldürelim. Haydi bebişim. Haydi bebişim, haydi bebişim, haydi bebişim. Haydi bebişim, haydi bebişim. Kırmızı böyle kopya alıyorum, kopya alıyorum. Kırmızı böyle kopya alıyorum. Evet. Candaş seni bir isim yiyor. Ben bir bakıyorum etrafına. Seni bir isim yiyor diye bakıyorum.
Ne?
Seni bir isim yiyor diye bakıyorum çünkü ses geliyor. Of, ben bu evi bitiremem. 10 yıla bitiremem Candaş ben bunu gerçekten.
Ben bitiririm bir günde söyleyeyim.
Hadi şimdi de yap göreyim. Sanki çok
Kolay.
Hadi yap. hadi.
Çok Kolay.
Çok, çok kolay. Bu uzunluğunu hep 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 hep. Hadi evini yap.
Kanka ama tabletimi niye alıyorsun?
Almıyorum. Bunu lavaboya gideceğim, geleceğim. Ha.
Tamam. Klozete girme.
Niye?
Klozet bozuk.
Normale mi giriyor?
Evet. Klozet bozuk da. Kes 2 TT. Zaten böyle. Yanında bir yaz.
Hadi yaptın mı?
Onu yaptım.
Gördün mü? Ne kadar? Bu kimin evi?
Kanka ver onu.
Bu kimin?
O benim Aras. Sen demiştin ya en yakın dostum ama Aras. Şu an yanındaki arkadaşımın bir günlüğüne bana emanet etti. Dedi ki bir günlüğüne.
Benim senin.
Evet.
Evet.
Ben sevmiyorum.
Oğlum seviyorum.
Ama en çok
Arada kaldım. Arada kaldım oğlum. Arada kaldım. Lan. Arada kaldım oğlum. Arada.
Ayaklarsa ağaçların üstüne. Aa, bu niye artık kaçmaya gidemiyor? He?
Ne?
Bu niye artık kaçmaya gidemiyor?
Oğlum ben ne bileyim?
What? Gel git artık.
Hayatım ya oğlum.
Sen bunu nereden biliyorsun? Kim açıyor size?
Hani sen.
E tamam da abim nereden biliyor?
Çünkü o da bilmiyor.
Ben anlamadım senin ne yaptığını da. Candaş.
Kanka dur, ölüyorum ölüyorum.
Kim seni öldürdü?
Zehirlendim. Evimi şimdi. Abi evimi düzelteyim. Evimi çabuk çabuk. Birisi vurmasın da azıcık korkun. Evimin önünü kapatayım.
Aa, ne oldu?
Ağlama.
Ne oldu?
Zehirlenmem bitti.
Yani havaya gidersek bir şey oluyor mu bize?
Olmuyor.
Bak ben şu an gittim. Ve bu ya da duyacağım şimdi. Duydum. Şimdi aşağı inelim. Biraz daha geç.
Yardım
Aa!
Ne? Kanka.
Aa, Candaş. Yani evimi kaybettim senin yüzünden. Zaten evimin üstünden uçurdum.
Kaybettim.
Sen evi o kadar da uğraştık. Aha gördüm. Canım sen yapabilir misin? Sen daha çok yap. Yani bak ben sana ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Yani sen yap, sen bana bu evleri biraz şey yapmış. Daha güzel ev yapmışsın. Diğer ayarlama evin içini ben ayarlayayım. He.
Kanka. Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bak ben buradayım ya. Bak ben buradayım ya. Bu kadar kalbim var değil mi?
Hı hı.
I know no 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 no. I know.
Aha.
I know. Kanka şarjım gitti.
Babam kızar mı?
Kızar.
Kanka.
Ne? Ben öldüm. Kanka Brawl Stars'ta abimin Brawl Stars hesabı var. Ama kaybederiz.
Oha! Altta bir yer buldum.
Ne?
Buldum.
Kanka çık çık. Niye? Brawl Stars'ta vs yaz.
Ya hani olmuyor. Uy. Ne kadar yaşlı.
Annem.
Ne bak.
Annem şişle yaşlı.
Ona tahtayı beyaz gözüküyor.
Yaşlı değil. Arkadaşlar bay bay. Hadi öptüm.